Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün döner efsanesine devam ediyorum. Yarıda kalmıştı. Onda pek sesim çıkmadı. Şimdi bağırarak <laughs> yani böyle. Yani. Evet, Patates Games. <laughs> Patates Games ne alaka oğlum? Bir de bunun başka oyunu var mı? Hadi bakalım. İnşallah yapacağız. 7-8 dakika olmasını planlıyorum ama uzayabilir. Yani uzayabilir. Bir şey diyemem o konuda. Hemen oğlum ben sana şey diyeceğim. Şunları çıkaracağım %100. Evet. İlk müşteri bıyıklı kelcuk burnu büyük olan abi. Sen adın böyle artık. Senin adın böyle, tamam mı? Oyun kasabilir. Özür dilerim ama <laughs> kasarsa. Şunu verelim abi. Oğlum yanlış şey verdim ya. Ha şöyle al abi. Al içli köfte. Al sana bu. Bu geliyor hemen gidiyor. <laughs> Vallahi billahi geliyor gidiyor. Abi patatesleri alalım. Allah al. Çok kısa zaten. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Hemen şöyle. Hoppa hoppa. Bu arada Türkiye edit gelebilir. <laughs> Türkiye edit videosu. Tamam, sana verdik, sana verelim abla. Ama sen bunu al, sen kola istiyorsun. Oğlum kola ve meyve suyunu birlikte mi içeceğim? Belki çocuklarını alıyoruz. Nereden bileyim ben?
Sorun değil.
Oo para. Evet şimdi. Alalım. Hemen. Ablanın kısa şeyleri varmış. Al abi, senin de kısaymış. Hırsız. Yani. Adilenci geldi. Sana vermek daha önemli şu anda. Evet, bir sürü para geldi. Abi şaşı gözlerine bana bakmayın ne diyor. Çok kötü ya. Allah Allah. Neyse. Devam edelim. Neyse. Abi öyle bir sesler ki kulağım çınlayacak ya, tövbe estağfurullah. Şunu al. Bir de içli köfte mi istiyorsun? Parayı ver, parayı ver. İşte bunun parası da niye fakir?
Keyfe de alabilir. Niye döner yemeye geliyor? Abi insanın malzemeleri geldiler bir anda. Abla kızma. Şu çocuk ağlayacak bak. Döner koymadım. Ne koymadım oğlum? Sen patates koymadın. Abi o ne biçim ağız? Ağzı yamuk, gözü yamuk, ağzı yamuk. Bu ne biçim adam ya? Tövbe estağfurullah. Tamam sen git çocuğun şifasını verelim ya. Hırsız git. Al çocuğum. Bak. Bom. Uhu! Çizgi film karakteri abi geldi. Abi az bir şey iste. Helal olsun. Gerçekten çok az bir şey istedi. <laughs> Bir tane, iki tane döner istedi. Çizgi film karakteri abi, seni sevdim. Evet şöyle şöyle şöyle. Tamam. Hemen geliyor. Halay çekeceğim ya şimdi. Niye alkışlıyorum? Al abi. Al abi. Benim de az kalmış, hiç bakmıyorum. Abi uyuma. Şöyle. Al. Burada ben Göktuğ Arslan fanıyım. İyi. Al abla. Aha Müslüman. Oruç tutuyor. O artık iftarda yer. Elhamdülillah. Allah herkes orucunu kabul etsin. Amin. Al. Bom. Yine de ben. Oğlum biz bunu neyle deviriyoruz? Darbukayı kafasına mı atıyoruz? Abi o ne bizim abi? Abi bir tane dişini çektirip onun yerine sarı diş mi koydum lan? Ya altın diş. Ne bileyim. Bir de bunlar. Al abi. Abi. Aha abi. Abi ezan okunacak. İftarını yapman için sana hemen hazırlıyorum. İftarın için al sana hazırlıyorum. İki tane hemen. İki tane döner. Abim Allah be. Allah bereket versin be. Hemen gidelim. Ben ne istiyorsun abi? Bu arada bayağı bir kap çıkarmamız lazım buradan.
Emrinizdeyim.
Uyuma da. Evet, hemen oynuyor şöyle koyalım. Burada bu videoyu kısa planlıyordum. O uzun olabilir. Ne koymadık? Patates koyamadık. Abi ne kadar karmaşık. Ne koymadım ben? Abi üzülme abi. Abi üzülünce bu abi çok tatlı oluyor. Bebek gibi. Al. Abi sümüğünü sil ya. Tövbe estağfurullah. Sümüklü sümüklü ağzınla burnunla geliyorsun bize. Biz iğreniyoruz yani, affedersin de. Nii. Paraları topla bari ha. Okey. Bugün iyi kazandık. Bugün iyi kazandık. Bugün iyi kazandık. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. The day is over. Abi bunu kim yaptı ya? Dur bir. Aa, gün 100. Gün 100. Aa, bakalım bir şeyler geliştirebiliyor muyuz? Paramız var da. Alamıyoruz. Ne yapalım?
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Evet, bunu aldım zaten. Oo, gün 100. Evet, bir gün daha oynayalım arkadaşlar. Evet, bir gün daha oynayalım.
Emrinizdeyim.
Yaşlı dede. <laughs> Abi uyku mu var abi? <laughs> Abimize pide almışlar, döner yiyecekler. <clears throat> Hemen şöyle rahat bir pozisyona geçmem lazım. Evet. Abi ilk sen geldin, seni yemekleri önden veriyorum bak. Al. 10. Al Allah. İftarda yersin. Bak sana veriyorum dilenci abi. Senin adını T koyuyorum. <laughs> Şaka, senin adını P yapıyorum. P. Şaka şaka. Paranı ver ama yani, ya da paranı ver.
Yoğurt. Abi yoğurt mu mayonez mi ne ya? Bunu Einstein bile çözemez. Oyunu kim tasarladıysa artık hangi zeka öyle. Zeka değil de yani nasıl bir şey yani. Mayonez mi? Bunu sorguluyorum. He sorgu. Oğlum ne koymadım ben ya. Abi adam sıkma oluyor sinirden. Neyse dur. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadardı. Kısa oldu ama yani birlikte güzel oldu yani. Bugünlük bu kadar. Devam edebilirim. Yarın gelebilir. Hoşçakalın. Bay bay.